İnisiyatif ortaya koymak durumundayız. Büyük şehirlerimizdeki kaygıları gidermek durumundayız. Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşlarının yönettiği bir Türkiye'de kapkaç olmaz, gasp olmaz, hırsızlık olmaz. Olursa canına okuruz. Muhsin, Muhsin Yazıcıoğlu ve arkadaşlarının yönettiği bir Türkiye'de terör olmaz. Olursa canına okuruz. Neredeyse orada buluruz. Kim destek oluyorsa onu da buluruz. Kim arkasında duruyorsa ona da ulaşırız. Kim yardım ediyorsa onu da terörist ilan ederiz. Sayın Başbakan, derin devlet var diyor, bunu minimize etmek lazım. Senin o dediğin soygun çetesidir. Senin o dediğin eşkıyadır. Senin o dediğin kapkaçtır, gasptır vesairedir, vesairedir. Senin de görevin bunları önlemektir. Sen bostan korkuluğu musun? Ne yapıyorsun? Şu, şu Hrant Dink cinayetine bir bakın bakayım. Neler çıkıyor ortaya? Bir gazeteci yazar, Türkiye vatandaşı bir gazeteci yazar öldürülüyor. Şimdi pehlivan tefrikasına döndü iş. Kutu içinde yeni kutular çıkıyor. Ondan sonra bunun üzerinden milliyetçiliği yargılayacaksın. Necisin sen? Başbakan, niye oturursun orada? İçişleri Bakanı niye oturursun orada? Nedir bu oyunlar? Kim kiminle oynuyor? Kim kiminle alttan üstten oynaşıyor? Tahrip edilen Türk devleti, tahrip edilen Türk milleti ve tahrip edilen Türk milletinin geleceği, size bu oyunu oynattırmayacağız. Bunların üzerinden yeni komplolar üretiliyor. Yazık değil mi bu memlekete? E nasıl olacak bu iş? Bütün bu işleri çözecek olan iktidardır. Ya iktidar olursun, muktedir olursun ya da çeker gidersin. Bırakır gidersin.